Arkadaşlar merhaba. Serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. İlkinde bebeğinizle yapabileceğiniz sıfır ile üç ay arasında aktivitelerden bahsetmiştik. Şimdi de üç ile altı ay arasından bahsedeceğiz. Bir sonraki videoda da altı ile dokuzda ve artık masalı kendi ayında. Bu arada bebeğinizin yorgun veya aç olmadığı bir zaman dilimini yakaladığınız an yapıyoruz aktivitelerimizi. Değil mi anneciğim? Yoksa ne diyorduk? Eziyet olmasın. İlk oyunumuzda başlayalım. Zeka kartları. Geçen seferki videoda da yine görmüştünüz bunları. Şöyle ilk kartlarım diye de geçiyor. Zeka kart, zeka kartları diye de geçiyor. Bebeğimiz büyüdü ve içinden üç ile altıncı aylar arasında olan kartlarımızı seçtik. Bu arada sıfır üç aydaki gösterdiklerimizden de aralarda yine sürprizler yapabilirsiniz bebişinize. Anneciğim bak. Bak burada ne var? Bir çift çorap var. Evet. Geçen seferkinden farkı gördüğünüz gibi bebeğimi yüzüstü yatırdım. Çünkü boyun ve sırt kaslarını geliştirebilmesi için. Değil mi anneciğim? Burada da yine geçen seferki kartlardan farklı olarak zıt renkler var ve şöyle önde çorap, arkada ayakkabı gibi birbiriyle ilişkili kelimeler var. Evet. Tut bakalım. Aferin sana. Bak burada da senin çorapların var Masal. Gördüğünüz gibi gerçek nesnelerle de pekiştirebilirsiniz.
Evet anneciğim bak. Aa, gördün mü? Şimdi bu tarafa. Çalışsın boyun kasları. Çalışsın sırt kasları.
Bu oyunda da oturtmak zorunda değilsiniz tabii. Yatıyor da olabilir, oturuyor da olabilir, dizlerinizin üzerinde de olabilir, her şekilde olabilir. Önemli olan çıkardığı sesleri kaydediyoruz, arkasından ona dinletiyoruz ve hoşuna giderse başka seslerle aynısını yapıyoruz. Yapalım mı hemen? Gördüğünüz gibi Masal kendi sesini duymaktan dolayı çok mutlu. O yüzden ben başka sesleri de yapıyorum bu etkinlikte. Zaten şöyle bir söylenti var mesela, televizyon sürekli açık olsun diye. Bebeğinizin tabii ekrana bakmaması kaydıyla televizyonu açık tutabilirsiniz veya işte çok fazla insanın olduğu ortamlara sokmaktan çekinmeyin. Çünkü ne kadar fazla kelime, ne kadar fazla farklı ses dil gelişimi için o kadar faydalı. Çünkü inanamayacağınız bir şey söyleyeceğim şimdi. dört günlük bebekler bile lisanları birbirinden ayırt edebiliyormuş.
Evet, gerçekten.
Sıradaki oyunumuz kıpırtılar ve kaçışlar. Bebişimizi yine karın üstü yatırdık. Çünkü bu pozisyon gerçekten çok önemli bu evrede en azından.
Karşısına da ulaşamayacağı mesafede onun dikkatini çekebileceği bir
oyuncak, yumuşak ve sesli toplar bunun için ideal olabilir. O hamle yaptığında veya yapmasa bile ayak tabanlarından ittirerek ona yardımcı olabilirsiniz.
Anneciğim, çerçevelere değil topa bakman gerekiyor. Ah, aferin, aferin.
Sonunda da e, ulaşabilsin veya ulaşamasın, yani ulaşamazsa eğer ona topu vererek ödüllendirebilirsiniz ki güven duygusunu yitirmesin. Özgüven duygusunu.
Ah bakalım. Tebrikler. Aferin Masal'a.
Bebeğiniz dünyayla aşinalık kurabilmek için çok farklı temas deneyimlerine ihtiyaç duyuyor. Ve bu deneyimleri kim karşılayacak? Tabii ki ebeveynler. Şimdi bu konuyla ilgili çok güzel bir oyun var. Hemen oynuyoruz. Tıp tıp tıp. Masalın yanağında tıp tıp tıp. Masalın burnunda tıp tıp tıp. Masalın çenesinde tıp tıp tıp. Masalın kafasında. Aferin. Bu oyunu yüzünün veya vücudunun farklı bölgelerine değişik değişik şekillerde temas ederek oynayabilirsiniz. Fakat şöyle bir detay var ki nazik olmanız gerekiyor. Çünkü nazik temas bebeğinizin kendine güvenmesini ve sonunda da bağımsız bir birey olması için ona yardımcı Veya kendilerinin hareket ettirebildiği nesneleri gördüklerinde retinalarından bir nöron beynindeki görme alanındaki başka bir nöronla etkileşime giriyor.
oluyor.
Buna da kablolanma deniyor. Şimdi hemen kablolayalım bakalım. Elleri değiştirme tekniğiyle. Tut bakalım. Önce bir eliyle tutarken sonra diğer eliyle tutturup bu eli bırakıyoruz. Böylece nesneyi bebeğiniz kendisinin hareket ettirdiğini düşünüyor. <laughs> Ve dediğim gibi beyninde kablolanmaya yol açıyor bu da. O da ne yapıyor? Beynini geliştiriyor. Süper zeka olacak bebekler. Değil mi anneciğim?
Çırp çırp çırp, elleri çırp, çırp çırp çırp, birbirine koy koy koy, elleri koy, koy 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 annenin yüzüne. Çırp çırp çırp, elleri çırp, çırp çırp çırp, birbirine koy koy koy, elleri koy, koy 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 masalın yüzüne. Aferin.
İlk üç ayda bebeğiniz nasıl ki ellerini keşfetmişti, onları saklıyordu. Şimdi artık gün yüzüne çıkarmanın vakti geldi. Dolayısıyla bu oyunda yine tam zamanı olan oyunlardan, belki fark edilmiştir bilmiyorum mesafeden. Masal ilk başta bu oyunu oynarken ellerini bu şekilde çırpıyordu. Zaman geçtikçe biz bu oyunu oynadıkça parmaklarını açmaya, yani ince motor gelişimi desteklenmeye başladı veya küçük motor gelişimi.
İkisi de kullanılıyor. Diğer oyuna geçelim mi?
Farklı bir açıdan merhaba. Bu sefer de ayna materyalini kullanacağız. Çünkü bebeğinizin organlarını tanıması için harika bir materyal. Organlarını tanıması diyorum sürekli. Bunun sebebi aslında farkındalığının gelişmesi. O yüzden çok basit. Aslında hepimizin aynanın karşısına geçtiğinde oynadığı bir oyun. Hazır mısın? Merhaba bebek. Önce onu selamlıyoruz ve tanıtıyoruz. Ben Masal. Hatta ben Masal'ın yansıması. Merhaba ayak. Merhaba ayak. Anneciğim bak. Oyununuzu yine çeşitlendirdiniz. İşte istediğiniz organlarınızı tanıttınız ve ardından ona aynada kendi başına vakit geçirebilmesi için fırsat tanıyoruz.
Bakalım bay bay yap. Bay bay Masal. Biz diğer oyuna gidiyoruz, tamam mı? Bay bay, kendine iyi bak. Bay bay. Bay bay.
Zıplama oyunları bebeklerin dengeyi öğrenebilmeleri için türetilmiştir ve emeklemek için de ön gereklilik olarak görülüyor. Bu şekilde oturarak dizlerinizin üzerinde ya da sırt üstü yatarak karnınızın üzerinde ya da başka şekillerde zıplatabilirsiniz bebeğinizi.
Hadi bakalım. Zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp.
Tamamen şu an salladığım bir melodiyle.
Zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp. Zıp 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 zıp.
Gibi yine bütün oyunlarda olduğu gibi türetebileceğiniz, çeşitlendirebileceğiniz bir oyun. Bu oyunda yine yüzünün bölgelerini tanımaya yönelik bir oyun ve tekrarlardan kaynaklı bu sefer gelişecek bilişsel hafızası. Anneciğim, burunlarımızı her değdirdiğimde fındık diyeceğim ve bir süre sonra artık ben her fındık dediğimde Masal bana yaklaşmaya çalışacak. Hemen deneyelim bakalım. Kayıttayken oynayabilecek miyiz? Bana bak. Burun, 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 fındık burun. Olmadı, kafayı çevirmemen gerekiyor.
Burun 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 fındık burun. Burun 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 burun. Burun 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 burun. Masal. Burun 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 burun. Masal, fındık dediğimde değdiriyorduk hani ya. Burun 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 fındık.
Evet, e, bebeklerle oyun tıpkı bir canlı yayın kadar tehlikeliymiş. Şu an onu fark ettim. Şu an yapmadı Masal pek. Yapmak istemedi. Kameraya bakmak istedi. O yüzden biz diğer oyunumuza geçiyoruz. Size bu oyunda başarılar diliyorum. <laughs> Bebeğinizin en fazla kullandığı hece hangisi ise o heceyle herhangi bir şarkıyı söyleyebilirsiniz. Şu şekilde mesela.
Be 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 bebek. Be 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 bebek. Be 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 bebek.
B B B B B B B B B.
Beyninin kablolanmasına en fazla verim sağlayan oyunlar şarkı söylemek, konuşmak ve dans etmek.
Videonun bu noktasında masalı bırakmak zorunda kaldım çünkü uykusu geldi ve artık onun için eziyet olmaya başlayacaktı. Zaten oyunlarımızı da tamamlamıştık. O yüzden söylenecek önemli şeyler kaldı. İlk üç ayın aktiviteleri videosundan sonra Instagram üzerinden özellikle birkaç soru aldım. O yüzden bu videoda detaylandırmak istedim bu konuyu. Şimdi bebekler kelimelerin anlamlarını bilmiyor olabilirler ama bu onları duymaktan hoşlanmadıkları anlamına gelmiyor. O yüzden bol bol kitap okuyabilir. Gün içinde yaptığınız ne varsa basit cümlelerle onu anlatabilirsiniz. Örneğin ben kahvaltı hazırlıyorum mesela kendime. Onu şimdi mama sandalyesinde oturtuyorum yanıma ama daha küçükken ana kucağında bile olsa mutlaka yanıma alıp o sırada yaptığım şeyleri anlatıyordum. İşte şu an salatalığı soyuyorum anneciğim. İşte domatesleri doğruyorum. Bak peyniri çıkardım dolaptan gibi. Hazırladıktan sonra da kahvaltımı yaparken onu alıyordum karşıma. Yetişkinle konuşur gibi hala öyle yapıyorum. Tek farkı onun sonradan kelimelere dönüşecek olan çıkardığı sesleri taklit ederek konuşuyorum onunla. Hani karşılıklı konuşma aşamasında. Burada önemli faktör, eğer ki bebeğinizin ileride sözel iletişiminin kuvvetli olmasını istiyorsanız mutlaka o ses çıkarırken bekleyin ki yeni sesleri çıkarabilmek için kendisine güvenebilsin. Kendi kelimelerinizin arasında da duraksamalar yaparsanız dil sesleri üzerinde yoğunlaşmasına yardımcı olacaksınız. Dediğim gibi onun konuşması esnasında durun, gülümseyin, yeri gelir kafanızı sallayabilirsiniz. Yani bir yetişkinle konuşuyor gibi olmayı sakın unutmayın. Ve gelelim son oyuna. Oyunun adı Haydi İzleyelim. Yine çok basit. Bunun için henüz hiçbirimizin elinde olmayan bir şey var ki korona. Korona bitsin, dışarı çıkın. Park, bahçe, yokuşlar, yollar, kuşlar, her şeyi izleyebilirsiniz. Her şey aklınıza ne geliyorsa bebekler hareket eden şeyleri izlemekten büyük keyif alıyorlar. Ve şimdilik biz çözümü balkona çıkmakla bulduk. Yoldan geçen otomobilleri, rüzgarda sallanan ağaçları falan izliyoruz. Anlatıyorum ona. Güneş de varsa en orijinalinden D vitaminimizi de alıyoruz ve bakıyoruz keyfimize. Şimdi hepimize bebelerimizle geçirebileceğimiz bol bol güzel günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.